Merhaba Yakup'cum, nasılsın?
Merhaba, hoş geldiniz. İyiyim. Siz nasılsınız?
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Bugünün değişen ismi Gamze. Gamze'nin saçları için ne düşünüyorsun? Yine böyle güzel yumuşacık bir saç işlem görmemiş gibi aslında görmüş ama kaliteli bir saç teli var, kalın.
Evet.
Neler yapabiliriz?
Beyazlıklar var. Pandemi sürecinde çok fazla kendileriyle ilgilenemedim. Yani çok da zaten hani boya yapmayı seven bir kişi değilim. Ama dönem dönem 2 senedir çok fazla saçlarımla uğraşmadım açıkçası.
Çok enteresan bir kesim olmuş.
Hı hı. Evet, ön uzun, buralar kısa.
Uzun, kısa, uzun. Orta kısmı çok hani istemsiz bir kesim olmuş. Yanlış bir kesim aslında yani.
Hı hı.
Biz şu ense kısmını açacağız. Daha kısa küt bir kesim yapacağız.
Evet, şu kabarıklığı bir alalım aynen.
Tabii.
Buradaki çok kabarık duruyor.
Onu alacağız. Saçın rengini açacağız. Şu önlerinde uzun bıraktığımız parçalara ufak böyle tatlı sarılar atacağız. Zemin rengini de kumrala çevireceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Bir tek kızıl rengi çok fazla sevmiyorum. Onun haricinde doğal tonlara falan açığım. Yani karameller her tür tonu olabilir. Benim için çok şey değil. Yakışması önemli aslında.
Her şeyden önce şu kesimini kesinlikle düzeltmemiz lazım Burcu Hanım.
Hı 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 hı.
Yüz hatlarına gitmemiş bir kesim.
Önce zemin boyuyoruz o zaman.
Tabii tabii. Önce zemin.
Sonra balyaj atıyoruz. En sonunda kesim yapıyoruz her gün olduğu gibi.
Evet. Ondan sonra da makyajı alacağız. Bütünleyeceğiz komple.
Yine sendeyiz o zaman. Ben sizi baş başa bırakıyorum.
Buyurun.
Kolay gelsin.
İnsanların bakımlı olan insana karşı bakış açısı değişiyor. Yani konuşması, tarzı, tavrı, ilk gördüğü intibası dış görünüş olduğu için kişi ona göre davranıyor. Ona göre bir konuşmaya başlıyor. Yani ben de bundan sonra, bu değişimden sonra biraz daha kendime salmıştım çünkü birkaç senedir. Biraz daha toparlayıp kendime gelmek, bir silkinmek istiyorum.
Ayşe'cim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Ben deyim, teşekkür ediyorum. Şimdi biz Gamze ile bugün biliyorsun adım adım değişiyoruz. Son olarak saçlarımızı boyattık, zeminini hazırladık, balyajını yaptırdık ve kesimi her şeyi bitti. Sadece bir tek fönü kaldı. O da sen daha rahat çalışırsın diye düşündüm ve ağır bir makyaj istiyorum senden. Çekik gözleri olsun istiyorum çünkü çok iri gözleri var. Sen ne düşünürsün bu tarz yüz tiplerinde nasıl makyajlar uygulanmalı ve saç rengini zaten sen gördün. Hanımefendiye sadece sürpriz olacak.
Çok makyaj yapmayı sevmiyorum. Genelde yaptığım makyajlarda doğal makyajlar öyle çok abartılı beni rahatsız ediyor. Kendime de yakıştırmıyorum açıkçası. Ama bir profesyonelle hiç çalışmadım. Hani profesyonel bir makyaj yapmadım. Genelde rimel, hafif bir ruj, allık o şekilde bir makyaj yapıyorum.
Güzel şeftali tonlarında bir makyaj yapacağım. Eyelinerlı. Zaten gözleri çekik. Biraz daha çekiklik ve anlam katalım diye güzel kirpiklerle sonlandıracağım.
Zaten senin eyeliner'ın meşhur. Kontür falan uygulaması yapacak mısın?
Evet, tabii ki de.
Mesela burnu çok kemikli. Onu biz kontürle biraz yumuşatabiliyor muyuz?
Highlighter'la ve kontürle onu tamamlayacağız. Biraz daha küçülteceğiz ve ince gözükmesini sağlayacağız.
O zaman biz makyaja başlayalım. Makyajdan sonra fönleyeceğiz ve işimiz bitecek. Bir tek giymemiz kalacak. Kolay gelsin şimdiden.
Sağ olun.
Ayşe'cim ellerine sağlık. Yine harikalar yaratmışsın. Şeftali tonlarındaki makyajın enfes olmuş. Gerçekten Çok başarılısın bu konuda. Özellikle seni tebrik ediyorum ve sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bizi yalnız bırakmadığın için. Çok mersi. Gamzeciğim, seni tanıdığıma çok memnun oldum. Bir kere enerjimiz çok iyi tuttu. Bu yüzden de değişimin bana çok keyif verdi. Bütün katılanlarımızın da olduğu gibi. Ben çok beğendim. Umarım tabii ki Doya Doya Moda Evi'ndeki jüri üyelerimizin ve izleyenlerimizin düşünceleri de bizler için çok önemli. İnşallah onlar da çok beğeneceklerdir. Ve bizler de yarın yepyeni bir değişen isimle karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Wow. Göründü.
Gamze hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ver elini, seni şöyle alayım dedim yahu. Elini uzat. <laughs> Böyle uzatacağım. Ben seni böyle alacağım bir kraliçe edasıyla. O kadar güzel görünüyorsun mu acaba?
Teşekkür ederim.
Biraz sonra sen bakmayacaksın. Biraz sonra bakacağız. İyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Bursalıymışsın galiba. Pek severiz Bursa'yı.
Bursalı.
Aa, ben de çok severim.
Bursa sevgiler canım yeğenlerim.
Bursa.
Hepinize sevgiler gitsin diyorum. Çok severim valla. Bursa'da oturuyorsun değil mi?
Evet, Bursa'da oturuyorum.
Peki nereden baktın baktın seyrettin de buraya geleyim de bir katılayım dedin. Ne oldu? Anlat hikayeyi.
Evet, aynen öyle oldu.
Ha sen kendin istedin.
Kendim istedim.
Destekledi mi etrafındakiler?
Etrafımda kardeşimle seyrederken programı katılmaya karar verdim.
Ha?
Yani tahmin etmemiştim bu kadar çabuk sonuçlanacağını ama.
Kardeşin de katılıyor mu?
Yok, katılmıyor.
O katılmıyor.
Hayır, katıl.
Heyecanlı mısın?
Tabii ki.
Biraz yüksek sesli, hiç duymuyoruz sizi.
Tabii ki heyecanlıyım yani.
Ha, süper. O heyecanı
Abi,
<laughs> Bir değişim yaşadım
görelim, coşkuyu.
ben iyi duyuyorum.
sonuçta.
Ben duyuyorum her şeyi. <laughs>
Biz duyamıyoruz.
Biz duyamıyoruz.
Evet. Bakalım mı biraz sonra? Dur bakalım.
Evet.
Evet. Şimdi kendini mi görmek istiyorsun?
Evet, tabii ki.
Ama beni gör.
Sizi görüyorum.
<laughs> Çekileyim mi? Ve
Çok değişik olmuş.
Çok değişik olmuş.
Yani beğendim, çok güzel.
beğendin mi kendini? Ha?
Evet.
Bakayım be.
En çok neyi beğendin?
Yani tabii bu kırışıklıkların gitmesinden hoşlandım.
Evet, ne güzel.
Aranızda konuşun öyle ya.
Kaş.
Biz burada ya hakikaten.
Evet vallahi güzel geçiyor sohbet herhalde.
Siz aranızda konuşun.
Gerçekten biz çıkalım isterseniz.
Biz ne olacak
Biz aramızda
Biz gidelim.
yani?
konuşuyoruz.
Biz gidelim ya.
<laughs> Siz de gelin buraya.
Aa,
Lütfen.
<laughs> Gel.
bir duyayım, bir bakayım şöyle yakından bir.
Bak şu kıyafetinle gel bakayım şuraya.
Kaşlarımdan çok hoşlandım. Evet.
Aa, çok güzel.
Kaşlar evet güzel olmuş. Saçlar da çok güzel.
Evet, saçlarım.
Bakayım.
Yani bütün çalışmalar güzel oldu aslında.
Elbise de çok güzel olmuş. Şöyle bir dönün bakayım kendi etrafınızda.
Tabii.
Şöyle.
Biz bugün genelde beraber yapıyoruz şey.
Oo.
Umut'cum var mı bir şey söyleyeceksin? Gel sen de buraya.
Ben oraya geleyim abi,
Gel gel.
Duymak için gel, konuş ve geri dön yerine.
sizi buradan rahatsız etmeyeyim.
Gel konuş öyle yere.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
<laughs> Nasıl gidiyor?
İyi. <laughs> İyi gidiyor.
<laughs> Çok güzel olmuşsunuz bu arada.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Işıl ışıl gözüküyorsunuz.
Yani beklediğimden kat kat fazla oldu.
Harika
Evet.
Çok
görünüyorsunuz.
Evet.
teşekkür ediyorum.
Kime teşekkür ediyoruz?
Çok sağ olun.
Emeklerine sağlık.
Burcu Sedef ve ekibine teşekkür ediyoruz.
Evet.
Burcucuğum
Burcu Hanım'a çok
Gülşah'cığım.
bize mi gelsek böyle
Gülşah seni
teşekkür ederim. Sağ olun.
güzel destek?
yormuyorum orada.
Ha canım.
Böyle çok nazlı nazlı oturuyorsun böyle bize bakıyorsun.
Evet.
Bu beğendiğini ifade ediyor.
Çok beğendim hanımefendiyi.
Değil mi canım?
Aynen, çok güzel olmuşsun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Peki hemen bir sorumuz var. Klasik soru, hemen soruyoruz. Bizim kızlarımızdan seyrediyor musun programı?
Seyrediyorum.
Aferin. Aa, niye aferin dediyse?
Sana her şey serbest abi, sendensin.
Yaşımdan dolayı herhalde, ne güzel. Beğendiğin, stil sahibi gördüğün kim?
Yani
Politik cevap verme bana. Buraya gittim diye burayı beğenmek zorunda değilsin.
Kendinize yakın gördüğünüz, tarzını beğendiğiniz. Mesela kendinize yakın gördüğünüz bir yarışmacı söyleyin bana.
Yani kendime yakın <laughs> yok yani hepsini çok başarılı buluyorum.
Hiçbiri der.
Öyle bir isim veremiyorum ama.
Verin verin, her gelen veriyor.
İsimleri o gördüğünüz gibi Bir bak.
Bir isim, bir isimcik, bir isimcik.
Ferda Nur Hanım diyor.
Ferda Nur.
Oo.
Gerçekten Ferda Nur.
Efendim kim?
En sempatik yarışmacımız.
Kim?
Olamaz mı hocam?
İlk defa birisi
Kim dedi? Olur mu? Çok
Olursun.
Ferda Nur dedi.
doğruyu görmüşüm.
İçini gördü Ferda Nur.
Evet, içini görmüşüm Ferda Nur'un. Ferda Nur'un dışı tahammül edemezsin. Ama gerçek içi,
Şimdi sizin kadar bilemiyorum ama yani.
gerçek içi muhteşem.
İçi sizi, dışı bizi.
Ne oluyor, sen ne söylüyorsun mırmır orada?
Çok teşekkür ederim.
Dışı aynı da.
Ben de sizi tutuyorum gelenler arasından.
Teşekkür ederim. <laughs> İyi tuttuk birbirimizi.
Evet. Çok güzel. Kardeşimi yolcu ediyorum Bursa'ya doğru.
Çok teşekkür ediyorum her şey için. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz. Hadi gel gidelim bakalım. Görelim kıyafetini Sucuğum.
Hocam, merhaba hocam.
Merhaba Su. Nasılsın?
Uzay mekiği fırlatır gibi yaptınız Uğurkan Bey.
Coştur.
Şahaneyim hocam. Siz nasılsınız?
İyidir. Yani şahanesin veya değilsin, göreceğiz biraz sonra. Nereye gidiyorsun sen orada?
Umut'a baka baka.
<laughs> Biri alınca.
Müthiş göz göz gidiyor yerine.
Şok oldu bir alınca.
Beni bugün çok seviyor.
Umut sana arada bir böyle yapıyor zaten.
Beni bugün çok seviyor.
Böyle yapıyorum bak.
<laughs> Ama bu hep teşvik edici şeyler. Rabia.
Tabii en yüksek puandayken çok teşvik olmuştum. Bir alıcı.
Çiv mi yapmıştın sen? Çiv mi yapmıştın?
Şimdi bu dönemde burada hepinize tek tek sorularım var. Bugün siz anket yaptınız. Şimdi ben anket yapıyorum. Kardeşim, en tehlikeli kişi olarak burada kimi görüyorsun?
Anketten önce.
Evet, ne var? Seyretmek mi istiyorsun? Ne istiyorsun?
Alışverişine.
Vallahi ben de yönetmenim.
Ne istiyorsun sen?
Uğurkan abi önce bir suyun alışverişine gidelim.
Alışveriş yapmak istemiyorum.
Ondan sonra bu
Gidelim mi?
Gidelim.
şahane ve hararetli konuyu
Sonra anket mi yapıyorsun?
Efendim?
Ne
konuşalım.